Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalem Suresi Türkçe Meali. Nun. Kaleme ve yazdıklarına andolsun. Sen Rabbinin nimetiyle mecnun değilsin. Kuşkusuz senin için tükenmez bir ecir var. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Sen de göreceksin, onlar da görecek. Hanginizde imiş o fitne ve cinnet? Doğrusu Rabbin yolundan sapanı en iyi bilendir. Hidayete ereni de en iyi bilen O'dur. O halde yalancılara itaat etme. Onlar istediler ki yumuşak davranasın da onlar da sana yumuşak davransınlar. Şunların hiçbirine boyun eğme. Yemin edip duran aşağılıklara, daima kusur arayıp kınayanlara, hep laf götürüp getirenlere, hayra engel olan saldırgan günahkarlara, kaba ve haşin, sonra da kötülükle damgalı, mal ve oğulları var diye böyle davranır. Kendisine ayetlerimiz okunduğunda eskilerin masalları der. Yakında biz onu hortumunun burnunun üzerinden damgalayacağız. Biz onlara da bela verdik, bahçe sahiplerine verdiğimiz gibi. Sadakallahül azim.